Bu videoda Tila yazılım ürünlerinin müstahsil modülü nasıl çalışıyor ona bakacağız. Önce alım yaptığımız ürünleri tanımlayalım. Mesela bir süt mandıramız olsun. İnek sütü ve koyun sütü alalım. Bunlar için birer kart açıyorum. İnek sütü, litre, alış fiyatı 45 kuruş olsun. KDV oranı %1 olsun. Kaydediyorum. Bir koyun sütü açalım. Bu da litre ve 75 kuruş da bu olsun. Bunun da KDV'si 1 olsun. Kaydedelim. Şimdi iki tane alım yaptığımız ürünümüz oldu. Müstahsil bölümünden tanımlardan alım yerlerini tanımlıyoruz daha sonra. Alım yerleri köyler olabilir. Alım yeri açılmış merkezler olabilir. İstediğimiz kadar alım yeri açabiliyoruz yeni diyerek. Koda mesela 001 diyelim. Merkez, fabrika merkez olsun bir numara. Burada istediğimiz bilgileri yazabiliyoruz. Kaydedelim. Bir alım yeri daha açalım. Mesela Derecik köyü olsun. Bunu da kaydedelim. Bu şekilde iki tane alım yerimiz olsun. Bunlara şimdi müstahsil tanımlayalım. Tanımlardan müstahsil kartlarına gelip yeni diyelim. Burada alım yeri direkt geliyor. Hangi alım yerinde müstahsil tanımlayacaksak onu seçiyoruz. O program otomatik bir kod veriyor alım yeri için. Mesela bir numaralı alım yerinin bir numaralı müstahsili Ahmet Demir diyelim. Baba adı Ali olsun. Doğum yeri, doğum tarihi gibi bilgileri yazıp gerekli olan bilgileri dolduruyoruz. Bağkur kesintisi muafiyet aralığına eğer bu kişi Bağkur kesintisi uygulanmayacaksa alımda muafiyet tarih aralığına giriyoruz. Mesela diyelim ki Temmuz ayında muafiyet uygulayacağız. Temmuz ayını seçiyoruz. Bu tarihler arasında alım yaptığımız zaman bu kişiye Bağkur kesintisi yapılmıyor. Kaydedelim. Bir kişi daha tanımlayalım. 2 numarayı verdi program otomatik olarak.
Ali Kaçar diyelim. Bunda muafiyet olmasın. Direkt kaydedelim. Bir de Derecik köyünden müstahsil tanımlayalım. Gördüğünüz gibi 2 nolu alım yeri, 1 nolu müstahsil. Yusuf Demir olsun. Bunu da kaydedelim. Bu şekilde 3 tane müstahsil tanımlamış olduk. Şimdi tanımlar parametrelerden müstahsil parametrelerine gelip kesintilerimizi tanımlayalım. Mesela stopaj %1 olsun. Fon payı binde 1 olsun. Bağkur %1 olsun. Borsa %1 olsun veya %2 olsun. Burada kolaylık olsun diye merkez alım yerini seçiyorum. Bazı yerlerde direkt o gelir. Seçim yapabiliriz istersek. Alım yeri takibi var dedik. Alınan ürünü stoğa ekle dersek alım yaptığımız anda stok kartımıza ürün eklenir. Toplu kabulde müstahsil seçimi tek alım yerinden mi karışık olsun mu seçeneğinde birazdan göreceğiz. Toplu ürün kabul girerken seçim yaptığımızda tek alım yerinden olsun dersek sadece o alım yerinin müstahsilleri gelir. Bu da bize kolaylık sağlar. Alım yapılan ürünler inek sütü ve koyun sütü, iki ürün alıyoruz deyip onları seçelim. Eğer müstahsile borçtan fazla ödemeye izin vermezsek, müstahsilin diyelim 100 liralık ürününü aldık. Ona 100 liradan fazla ödemeye program izin vermez. Eğer izin vermek istiyorsak izin ver deriz. Bu şekilde kaydedelim. Şimdi ürün alımına bakalım. Ürün alımı iki şekilde yapılabilir. Bir müstahsil makbuzuyla tek tek, bir de toplu ürün kabulle. Önce müstahsil makbuzundan tek tek girişi görelim. Yeni diyelim. Müstahsili seçiyoruz buradan. Sıralamaları ada, soyada, alım yerine göre sıralayabiliyoruz. Hangisini tıklarsak program ona göre otomatik olarak sıralıyor bilgileri. Mesela biz Ali'yi arayacağız. Direkt ismi tıklayıp Ali diyorum. Direkt Ali geliyor. Soyada göre sıralarsak soyada göre arama yaparız. Mesela Kaçar arayacağız. K yazdım. Kaçar direkt geldi. Alım yerine göre de arayabiliriz. Fabrika diyorum. Gördüğünüz gibi Fab yazdım. Fabrika merkez geldi. Şimdi Ali Demir'den, Ahmet Demir'den alım yapalım. Seçtim Ahmet Demir'i.
Burada alım yeri direkt fabrika merkez geldi. Tipe vadeli, peşin, ürün karşılığı gibi seçenekler seçebilirim. Alım yaptığım ürün inek sütü direkt geldi. İstersen bunu tıklayıp değiştirebilirim. Miktarı yazalım. Diyelim 175 litre. Görüldüğü gibi otomatik olarak program kesintileri hesapladı. Ve 2 lira 45 kuruş bir kesintimiz oldu %3.11 oranında. Net tutarı hesaplayıp müstahsilin kaydetmeyle müstahsilin hesabına geçti. Tekrar yeni diyelim. Müstahsil seçelim. Görüldüğü gibi burada Bağkur kesintisi yapılacağı da görülüyor. Ahmet Demir'i seçtiğim zaman Bağkur kesintisi yapılmayacak. Çünkü ona Bağkur Temmuz ayındaki alımlarda Bağkur kesintisi yapılmayacağını belirlemiştik. Görüldüğü gibi program tüm hesapları yanlışlığa izin vermeyecek şekilde yapıyor. Bundan koyun sütü alalım. 500 litre. Kaydedelim. Bu şekilde müstahsillerden ürün kabullerini girebiliyoruz. Ama asıl önemli olan toplu ürün kabul. Burada bir fişle birden fazla müstahsilden aynı anda alım yapabiliriz. Böylece işlemler çok hızlı olmuş olur. Yeni diyelim. Burada hangi alım yerinden alım yapacağımızı seçiyoruz. Ürün inek sütü, koyun sütü olabilir. Onu seçiyorum. Seçimime göre fiyat otomatik olarak geliyor. İstersem elle değiştirebiliyorum. Bu köyden farklı bir fiyatla alış yapabilirim. Direkt buradan müstahsil deyip şu üç noktayı tıklıyorum. Görüldüğü gibi sadece o köyün müstahsilleri geliyor. Neden? Çünkü parametrelerde tek alım yeri olsun demiştim. Ahmet Demir'den 275 litre alalım. Buraya direkt 2 yazarsam program otomatik olarak alım yerini bildiği için o alım yerinin 2 numaralı müstahsilini getirir. Böylece seçim yapmak zorunda kalmam. Burada istersem bundan farklı ürün de alabilirim bu müstahsilden. Şurayı tıklayarak. Bundan da 150 litre alalım. Toplam 425 litre bu köyden bugün süt almış olalım. Bunu kaydediyorum. Şimdi müstahsil makbuzlarına baktığımız zaman otomatik olarak bu toplu alımdan yapılan fişlerin yaratıldığını görürüz. Bunları düzelt dersek buradan düzeltemeyiz. Sadece inceleme yapabiliriz.
Eğer düzelteceksek alım, toplu alım ürün kabule gelip düzelt dememiz gerekir. Buradan 275 değil mesela 225 yapalım. Bu şekilde kaydedersek bunlar müstahsil makbuzuna otomatik olarak yansır. Çok önemli özelliklerden biri alım yerlerine aktif müstahsil tanımlayabiliyoruz. Bu ne demek? Mesela bir alım yerinde 100 müstahsil olsun. Bunların 10'unun inekleri doğum yapmış olsun. Dolayısıyla o ay süt veremeyeceklerdir. Her seferinde bu müstahsillerin karşımıza gelmesini istemiyorsak buradan alım yerinin üzerindeyken aktif müstahsil seçimi yaparak o alım yerinin aktif müstahsillerini seçebiliriz. Burada bu alım yerinde iki tane müstahsilimiz var. Bunlardan Ahmet Demir ve Ali Kaçar üzerinde çift tıklayınca direkt inek sütü alınanlar sayfasına onlar atılıyor. Mesela sadece Ahmet Demir bize koyun sütü versin. Onu da çift tıklayarak aşağı atıyorum. Görüldüğü gibi Ahmet Demir ve Ali Kaçar inek sütü veriyorlar. Ahmet Demir sadece koyun sütü veriyor. Bu şekilde tanım yaptıktan sonra bunların sıralamasını değiştirebiliriz bu şekilde. Bu butonlardan üzerinde bulunduğumuz kaydı aşağı atar. Bu üzerinde bulunduğumuz kaydı aktif kaydı siler. Bu tüm kayıtları aşağı atar. Bu da tüm kayıtları siler. Kaydedelim. Şimdi alım yeri tanımını yaptıktan sonra gelen üründen toplu ürün kabule gelelim. Yeni diyelim. Fabrika merkezi seçip inek sütü alacağımı belirleyip aktif müstahsilleri ata diyorum. Görüldüğü gibi yaptığım tanıma göre bütün müstahsillerim geliyor. Ben sadece aldığım miktarları yazıyorum buraya ve kaydediyorum. Şimdi koyun sütü aldıklarımı yapalım. Fabrika merkez koyun sütü deyip aktif müstahsilleri ata diyorum. Burada sadece bir müstahsil tanımlamıştım. O geldi. Bu ekrandayken istersek buraya başka bir müstahsil ekleyebiliriz aktif müstahsil tanımı haricinde. Onun için önceki gibi sadece seçim yapmamız yeterli. Bu şekilde girdikten sonra direkt kaydediyoruz. Görüldüğü gibi toplu ürün kabulde işler bayağı hızlanıyor.
Şimdi müstahsil ödeme işlemlerine bakalım. İşlemlerden ödeme dedim. Müstahsile birçok şekilde ödeme yapabiliriz. Nakit, avans, çekle, mal karşılığı, marketten mal alabilir müstahsil. Bunlarla ödeme yapabiliriz. Mesela nakit ödeme diyelim, yeni diyelim. Müstahsili seçelim. Burada F8'i tıklarsak kendisi bir fiş numarası verir istersek. Burada alım tipini seçebilirim. Alım tipi seçmekle müstahsilin son bakiyesi bu alım tipine göre otomatik olarak hesaplanabilir. Burada son bakiyesi direkt geliyor müstahsilin. Biz buraya ödeyeceğimiz miktarı yazıyoruz. Mesela 1000 lira ödeyeceğiz. Görüldüğü gibi borçtan fazla ödeme yapıyorsunuz diye program bizi uyarıyor. Çünkü parametrelerde borçtan fazla ödeme yapamayacağımızı seçmiştik. Ve kaydetmemize izin vermiyor. Onun için biz 100 lira ödeyelim. Bu 229.33 litre inek sütüne karşılık geliyor. Direkt kaydedelim. Görüldüğü gibi ödeme son derece basit bir şekilde giriliyor. Bir de mal karşılığı ödeme yapalım. Mesela müstahsile seçelim önce. 189 lira bakiyesi var. Biz buna peynirle ödemek istiyoruz. Süt alıp peynirle ödeyebiliriz. Ürünü tıklayıp bir peynir tanımı yapalım hemen. 150 lira olsun. Kaydedelim. Bir teneke peynir dedim. 150 lira. Görüldüğü gibi 344 kilo süt karşılığı 150 lira ödemeyi teneke peynirle yapıyorum. Bunu kaydettiğim zaman müstahsile ödemesini mal karşılığıyla yapmış oluyorum. Tüm bunlardan sonra tanımlar müstahsil kartlarına gelip müstahsilin üzerindeyken müstahsilde ekle deyip müstahsilin tüm hareketlerini buradan görebiliriz. Bunlar veresiye ürün alımı yapılmış. 175 litre, 225 litre, 100 litre, 100 litre tutarları bunlar. Nakit ödeme yapılmış 229 lira. Mal karşılığı ödeme yapılmış 344 lira. Son bakiye 39 lira 69 kuruş. Direkt bunu yazdır diyerek yazıcıdan da çıktısını alabilirim. Görüldüğü gibi işlenen tüm hareketler müstahsil kartına otomatik olarak yansıyor. Raporlarda müstahsil bakiye raporuna bakacak olursak Burada rapor diyelim, raporla diyelim. Bütün müstahsillerin bakiyelerini, son bakiyelerini görebiliriz. Bunu istersek bir alım yerine göre alabiliriz. Bakiye vermeyen hesapları gösterebiliriz. Değişik filtreler yapabiliriz burada. Ayrıca müstahsil analiz raporuyla alım müstahsile göre belirli bir tarih aralığında, mesela 1.6 ile veya 16 ile 8-7 arasındaki inek sütü, koyun sütü veya tümünün dökümünü alabiliriz. Bütün müstahsillerden alınan toplam miktar ve günlere göre 7'sinde, 8'inde, 9'unda gibi alım yapılan ürünleri görebiliriz. Böylece hangi gün hangi müstahsilden alım yapmamışız veya hangi müstahsil düzenli mal veriyor, onların takibini yapabiliriz. Bunu aynı zamanda alım yerine göre de alabiliriz. Müstahsiller yerine burada alım yerlerinin toplam gün gün dökümünü yapabiliriz. Ayrıca raporlarda mesela ürün alımı alabiliriz. Burada işte yine alım yeri seçebiliriz. Ayrı ayrı müstahsilleri göster deyip rapor dersin. Belirli tarihler arasında ne kadar alım yapmışız müstahsillerden, ne kadar kesinti olmuş onları görebiliriz. Bunu yine alım yerine göre gruplayabiliriz. Rapor deyip raporla diyelim. Görüldüğü gibi alım yerine göre toplamları alabiliyoruz. Bağkur kesintilerini yine aynı şekilde alım raporu deyip rapor deyip Bağkur tevkifat bildirimi ile alabiliriz. Görüldüğü gibi müstahsil bazında ne kadar tevkifat olmuş onları görebiliyoruz. Bunu yine aynı şekilde alım yerine göre alabiliriz. Rapor deyip tüm raporlar bu şekilde alınabilir. Makbuz basımları müstahsil makbuzlarından tek tek yapılabilir. Üzerindeyken yazdır diyerek müstahsil makbuzu basılabilir. Makbuzun tasarımı için sağ tık yapıp tasarla diyerek makbuzu tasarlayabiliriz. Toplu müstahsil makbuzu basımından belirli tarihler arasında müstahsillerden alınan ürünlere toplu makbuz basabiliriz. Bunlarla ilgili nasıl dizayn edileceği makbuzların fatura dizaynı videosu indirilirse oradan öğrenilebilir. Genel olarak müstahsil programıyla anlatacaklarımız bu kadar.